Vücutta demir fazlalığı, yani tıbbi adıyla demir yüklenmesi, fazla demirin dokularda birikmesiyle oluşur. Peki demir niçin dokularda fazla birikir? Nedenleri nelerdir? En sık neden kan transfüzyonları, yani hastalara verilen kanlara bağlı demir birikimidir. Peki hangi hastalar sık aralıklarla kan almak zorundadır? Talasemi majör denilen Akdeniz anemisi hastalığı, kemik iliği yetmezlikleri, bazı lösemi türlerinde hastalar sık kan alır. Peki sık kan alımı niçin demir birikimine neden olur? Çünkü verilen bir ünite kanın içinde iki yüz elli miligram demir mevcuttur. Kanla birlikte hastaya demir verilir. Bu demir çok fazla artarsa dokularda birikir ve buna bağlı bazı problemlere neden olur. Bunun dışında gereksiz ve uzun süreli demir takviyelerinin alınması da yine demir birikimine neden olur. Genetik bir nedeni var mıdır? Evet, bazı genetik mutasyonlar demir birikimine neden olur. Hatta bu doğuştan olmaz, kırk altmış yaşları arasında sıkça gözükür. Bu hastalığın adı herediter hemokromatozdur. Tanısı nasıl konur? Çoğu zaman depo demirinin yüksekliğiyle fark edilir. Herhangi bir semptom bulgu vermez. Tanısını net koyabilmek, daha doğrusu bu genetik demir birikiminin olup olmayacağını anlamak için iki parametreye ihtiyaç duyulur. Demir ve demir bağlama kapasitesi. Demirin demir bağlama kapasitesine oranı kandaki demir doygunluk oranıdır. Bu oran yüzde ellinin üzerinde ise genetik demir yüklenmesinden, yani herediter hemokromatozdan şüphelenilir ve genetik mutasyon istenir. Genetik mutasyon pozitifse, eğer herediter hemokromatoz düşünmüşsek tedavide ne yapabiliyoruz? Tedavide belirli aralıklarla flebotomi dediğimiz kan boşaltma işlemiyle demirin uzaklaştırılması yapılabiliyor. Peki buna rağmen eğer demiri düşüremezsek tedavisi var mı? Evet, demir şelasyonları adı verdiğimiz bazı ilaçlarla demirin vücuttan uzaklaştırılması sağlanabiliyor. Peki demirin yüklenmesi ne gibi zararlar verebilir? Özellikle başta karaciğer olmak üzere kalp, beyinde birikerek organ yetmezliklerine neden olabilir. O yüzden herhangi bir nedenle ferritini yüksek bulunan, kan demiri yüksek bulunan kişilerde herediter hemokromatoz açısından tarama yapılması gerekebilir ve bu yönden değerlendirilmesi gerekebilir.